Eyüp kardeşimizin ve tabii Bursa'dan da sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Ekrem Alpatlı kardeşimiz var. Kadın Kolları Başkanımız var. Büyükşehir Belediye Meclis üyemiz var. İki tane Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz var. Bir de Eskişehir Gümüşlü Belediye Başkanımız burada. Üvey babanın hapiste kendisini astığını da öğrendik bugün. İntihar ettiğini öğrendik. Maalesef İstanbul'dan 6 yaşındaki Şirin kızımızın boğularak öldürüldüğü haberini yine yüreğimiz yanarak, ciğerlerimiz parçalanarak aldık. Artık bunları toplumumuzu ciddi şekilde rahatsız etmeye başladı. Tabii biz Büyük Birlik Partisi olarak yıllardır şunu dile getiriyoruz. Eğer bir suç önlenemiyorsa orada ilk bakılması gereken noktalardan bir tanesi de o suça ait olan cezalar. Demek ki cezalar bir caydırıcılık meydana getirmiyor. O halde o cezaları değiştirmek gerekiyor. Ve işte böyle Şirin kızımıza kıyan gibi, Narin kızımıza kıyanlar gibi, Sıla bebeğe kıyanlar gibi hem ırz düşmanı hem cani sapıkların mutlaka ama mutlaka idam edilmesi gerekiyor. İdam cezasının geri gelmesi gerekiyor. Bunun başka bir yolu yok. Yani bu başka türlüsü ne yürekleri soğutur, ne adalet yerine gelmiş olur, ne caydırıcı olur. Hiçbir sonuç vermez. Zaten bizde idam yok. Bir de daha vahimi tahliyesiz müebbet hapis cezasıdır. Yani bu suçu işleyenlerin en babası 20 yıl yatıp çıkıyor. Yani şimdi adam diyelim 20 yaşında işledi, 40 yaşında tekrar topluma. Bir de ha bu arada af çıkıyor, infaz kanunu değişiyor. Yani bunun yatarı da böyle 20 sene hapis falan değil, tecritli ya da hücrede değil. 6 yıl kapalı yatıyor, 6 yıl açık yatıyor. Gerisini de şartlı tahliye ediliyor. Şimdi bu olmaz yani. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Şimdi meclise gelen bir yargı reformu taslağı var. Burada bir takım düzenlemeler yapılacak ama bu bizim dediğimizi karşılamıyor.